Teknolojide Erişilebilirlik Zamanı takipçilerimiz, yeni videomuzla karşınızdayız. Bu videomuzda sizlere farklı bir operatörden Turkcell'e nasıl numara taşıyabiliriz ya da yeni hat nasıl alabiliriz bunu ee, göreceğiz. Arkadaşlar numara taşıma ee, yani online numara taşımayı e, öğreneceğiz. İlk etapta şundan bahsedeyim.
WhatsApp.
Ee, online numara taşıma işlemi pandemide özellikle yaygınlaştı. Online kanallar. Biliyorsunuz sokağa çıkamadık koronavirüsünden dolayı. E, sokağa çıkamadığımız için de bütün işlemlerimizi evimizden online bir şekilde yapmak zorunda kaldık. Ama şimdi şöyle bir şey. Bunun yaygınlaşmasıyla birlikte özellikle biz engelliler için kolaylık oldu. Hani normal insanlar için de aynı şekilde kolaylık oldu. Çünkü neden? Kurye evimize kadar her şeyi getiriyor. Sözleşmeyi falan hepsini evimize kadar getiriyor. Yani <clears throat> bunlar bizim için bir nimet oldu pandemi döneminde online kanallar. Ee, bunu söyledikten sonra videomuza geçelim. Arkadaşlar hemen
Diğer seçenek ara.
şunu da belirteyim. Turkcell'de olup da farklı bir hattını Turkcell'e taşımak isteyen ya da ee, bir arkadaşının hattı olur. Ee, onu da taşıyabiliyoruz. Eğer arkadaşınız yanınızda olmak kaydıyla ya da çünkü bize kod geliyor bununla alakalı. Şimdi bunu da belirtelim.
Sayfa, sayfa bir, Vocalizer sesleri. Türk Telekom. Turkcell. Turkcell, Turkcell. Türk izin isteği. Turkcell uygulamasının size bildirim gönder. İzin ver düğme. İzin verme düğme.
Ben bana bildirim göndermesini istemiyorum.
Turkcell ikon.
<clears throat> Çünkü
Paket T L yükle fatura öde.
arkadaşlar bakın Turkcell'e girdim.
Süper online başvuru takip.
Bak süper online başvurdu.
Superbox başvurusu.
Superbox.
Pasaj sipariş sorgulama. En yakın Turkcell.
Pasaj. En yakın.
Size özel uygulamalar. Turkcell ikon. Turkcell ikon. Turkcell ikon.
Bakın.
Size özel uygulama. En yakın Turkcell.
Sol fiske hareketi yapıyorum.
Pasaj sipariş sor. Superbox. Süper on.
Bakalım.
Süper online başvuru. Paket T L yükle fatura. Yeni sim kartımı aktifle. Hemen Turkcell'li olun.
Hemen Turkcell'li olun. Bakın.
Şimdi bunu tıkladım. Bakalım burada bizi neler karşılayacak.
Turkcell'li olun. Resim. Kapat ikonu düğme. Bir en uygun paketi seçin. bir. En uygun paketi seçin.
Evet, buradan en uygun paketi seçin diyor.
iki. Yeni bir hat alın veya numaranızı taşıyın.
Evet.
iki. Yeni bir hat alın veya numaranızı taşıyın. üç. Kimlik ve adres bilgilerinizi girin. üç. Kimlik ve adres bilgilerinizi girin.
Bakın.
dört. Sim kartınızı teslim edelim. dört. Sim kartınızı teslim edelim. Size en uygun paketi bulalım. Tüm paketleri gör. Kapat düğme. Tüm paketleri gör.
Bakın. Rastgele bir paket seçeyim.
En uygun paketler. Seçildi faturalı paketler. U I main package component banner simple. Seçildi fatura. U I main package component banner simple card. Filtrele filtrele. Sırala sırala. Turkcell önerisi dört. Sadece online üç. Devretme özelliği. G N Ç özel beş. Platinum özel dört. Yeni hattı özel. Aynen favorim beş G B beş G B bin dakika her yöne detay resim resim iki yüz seksen T L ay.
Evet.
Seç. Aynen favorim on G B on G B bin dakika her yöne det. Seç. Aynen favorim beş G B beş.
Şimdi bunu biz seçelim.
Seç.
Nasıl olsa taşıma yapmayacağız. Göstermelik yapıyoruz bunu, yani nasıl yapılacağını öğreniyoruz sonuçta. Hani rastgele bir paket seçsek de olur burada.
Geri. Kapat. Turkcell. Şimdi birbirinden avantajlı tekliflerle Türk. iki, üç, dört, beş. Süreç durumunu aç düğme. Yeni hat almak istiyorum. Hattımı Turkcell'e taşımak istiyorum. Yeni hat almak istiyorum.
Ben ilk etapta hat, yeni hat almak istiyorum diyeyim. Bir ilk etapta onu görelim. Zaten aynı ama gene de.
Geri. Kapat düğme. İletişim numara iki, üç, dört, beş. Süreç durumunu aç düğme. İrtibat numarasını başında sıfır olmadan on hane olarak giriniz. G S M no metin alanı.
Arkadaşlar bakın. Burada ben ee, <clears throat> numaramı ekranı karartarak giriyorum.
Ekran karartma etkin. beş J üç iki dört yedi dokuz bir yedi sekiz P Q R S yedi sekiz bir bir üç iki bir. Araç ayarlar. Pano. Çevir. Emojis. beş yüz otuz iki dört yüz yetmiş dokuz on yedi yetmiş sekiz metin alanı düzenleniyor. G S M no.
Evet.
Geri. Kapat. İletişim numarası. Virgül. Geri düğme. Virgül. Sembol. Tamam. Tam.
Hı.
Geri. Kapat. İletiş. iki, üç, dört, beş. Süreç durumunu aç. İrtibat numarası. beş yüz otuz iki dört yüz yetmiş dokuz on yedi yetmiş sekiz metin alanı G S M. Doğrulama kodu gönder düğme.
Evet, buradan kod yolluyoruz. Sonra o kodu girdikten sonra ee, numaramızı seçiyoruz. Adres bilgilerimizi giriyoruz. Bizden istenildiği şekilde. Ee, <clears throat> bu şekilde buradan yeni hat alıyoruz. Bir de numara taşımayı görelim.
Geri düğme.
A, geri. Kapat. Turkcell. Şimdi iki, üç, dört, beş. Süreç durumunu aç. Yeni hat almak istiyorum. Hattımı Turkcell'e taşımak istiyorum.
Hattımı Turkcell'e taşımak istiyorum. Bakın şimdi buraya bastığımda benden.
Geri. Kapat. Numara taşı. Turkcell'e taşımak istediğiniz numaraya doğrulama kodu gönderilecektir. iki, üç, dört, beş. Süreç durumunu taşımak istediğiniz numarayı başında sıfır olmadan on hane giriniz.
Bakın.
G S M no metin alanı.
Şimdi arkadaşlar buraya ekranımı açayım.
Ekran karartma devre dışı.
Arkadaşlar buraya şimdi numaramızı giriyoruz gene aynı şekilde. Yeni hatta gösterdiğimiz şekilde. <clears throat> Ama ama burada taşımak istediğimiz numaraya aynısını yapıyoruz. İşte T C kimlik numaramızı giriyoruz. Adres bilgilerimizi giriyoruz. İşte e, bu şekilde süreci
Doğrulama kodu gönder düğme geçersiz.
e, tamamlıyoruz. Yani e, <clears throat> oturduğumuz yerden bunu kolaylıkla yapabiliyoruz.
Geri düğme.
Buradan çıkalım.
Uyarı. Uyarı. Çıkmak istediğinizden emin. Vazgeç. Evet düğme. Hemen Turkcell'li olun. Geri düğme. One ana ekranı.
Evet arkadaşlar.
Geri düğme.
Benim bugün anlatacaklarım bu kadardı. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videonun açıklamalar bölümünde bulunan WhatsApp ve Telegram gruplarımızı takip etmeyi unutmayın. Ee, <clears throat> ayrıca e, Telegram kanalımızda e, programlar paylaşılmaktadır. Kanalımız, Telegram kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Bildir, bildirim. Instagram on altı. Önerilen uygulamaları alsa. Gen, kaydı durdurma.